Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bu ikinci rehber videomuz oluyor. Aynen. Bunu bilgisayarın hacklendi videosundan sonra çekiyorum. Yani evet arkadaşlar, bugün sizlerle dosya nasıl kilitlenir onu yapacağız. Evet arkadaşlar, yeni bir metin belgesi açıyoruz. Bu hepinizin bilgisayarında vardır. XP bilmiyorum da Windows 7, Windows 8, Windows 10'da var. Açıyoruz. Açıklamada verdiğim kodu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Burada buraya şifre yazılacak var. Evet. Orayı deleteleyip buraya şifremiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 örnek olarak yazıyoruz. Ve dosya deyip farklı kaydet diyoruz. Buraya lock dosya istediğinizi koyabilirsiniz. Ama sonra nokta bat yazıyoruz arkadaşlar. Şu bakın. Şu. Evet. Bunu yazıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz bunu. SG. Delete aynen. Burada lock dosya var arkadaşlar. Buna çift tıklayıp burada şifreyi giriniz var. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 şifrenizi giriyorsunuz ve enterlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dosya gelecek. Evet, gördüğünüz gibi kilitli dosya. Lan bu benim dosya. Neyse, bunun içine atıyorsunuz. Sonra bunu tekrar saklamak için de klasör kilitlensin diyor. Evet diyorsunuz. Yani evet demek için kısaca E yazıp enterliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi kontrol panel gitti. Ben bunu sileceğim çünkü benim dosyama şey yapıyor. Evet arkadaşlar, böyle kısa bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınızı bekliyorum. Ve arkadaşlar bundan sonra bunu başlat menüsün ama başlat simgesini nasıl değiştirilir, bu video gelecek. Pusu kurun. Ve bay bay.